Herkese selamlar. Bugün sizlerle yine Genshin'deki gizli bir görevle karşınızdayım. Hatırlarsanız dün sizinle bir görev yapmıştık. Oyunun en çok gereksinimli olan göreviydi. Şu anki yapacağımız görev de o görevin devam görevi niteliğinde bir görev. Ve tabii ki haliyle gereksinim olarak öncelikle o görevi bitirmeniz lazım. Şu anda ekrana bir yere koyarım onu. Bu görevi tamamladıktan ve Daily Reset aldıktan sonra da J kısmına bakın, uzayla zamanın ötesindeki düşler diye bir görev gelecek. Zaten rota çiz deyince gösteriyor ama şöyle bir konumu da göstermem gerekirse Fontaine şehrine geleceğiz ve işaretli konuma doğru devam edeceğiz. Ve evet, konuşmalardan sonra otomatik olarak bu yeni bölgemize gelmiş olacağız. Bu arada Garcia'nın doğduğu yer de burasıymış. Bize o bol bol gereksinimli görevleri veren Garcia memleketine sok. Evet, burada yapacağımız şey zaten oklarla gösteriliyor. Bu yerlere gelerek buraları arayacağız. Hızlıca şöyle Garcia'nın yanına gidip tekrar konuşacağız. Bu bölgedeki son konuşmamızı yapınca da haritayı açacağız ve Kadim Çağlar Denizi'ne geleceğiz. Yukarıda bakın bir tane teleport var. Burayı eğer ki açmadıysanız şuradaki girişten gelip burayı açabilirsiniz. Şimdi ben hızlıca buraya ışınlanacağım. Otomatik bir diyalog başlıyor. Zaten bakın yine gideceğimiz nokta bize gösterilmiş. Hızlıca buraya doğru geleceğiz. Küçük bir cutscene'den sonra buradan aşağı doğru atlayın. Ve burasıyla etkileşime geçip heykeli çıkartın. Burayı da hallettiğimize göre tekrar haritamızı açıp Fontaine'e tıklayabiliriz. Buraya geri geleceğiz. Ve evet, sanırım oyunun en gereksinimli görevini bitirmiş olduk. Videonun da burada yavaştan sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.